Herkese merhabalar sevgili dostlar. 15 Mayıs Perşembe günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ankara'da bizleri bekleyen 9 koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız arkadaşlar, bilginize. Bu arada tabii İzmir yayında, İzmir'de de 9 koşu değil 10 koşu var. 2 altılı var yine. Ya tabii fark etmiyor. Ha 9'a 10, her ikisinde de ikişer altılı olduğu için birbirine denk planlamalar yaptığımızı söyleyebilirim. Kanala destek için abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden ilave destekler gösterebilirsiniz. Bunları hatırlatmak istedim. Evet, şimdi geçebiliriz tahminlere. Saat 2'de ilk yarış koşulacak. Burası 16 handikap dişilere mahsus bir yarış. 4 yukarı Arap atlarını 2200 metrede çim pistte izleyeceğiz. 8 safkan start alıyor bu koşuda. Favori olarak göstereceğimiz isim burada 1 numara Mürekkep Yürek oldu. 18 gün evvel 4. olmuştu safkan. Bir önceki yarışını ise sentetikte kazanma başarısı sergilemişti. Atın durumu gayet iyi. İkinci at olarak 21 gün evvel ikinci olan safkan bu koşuda 3 numara Hayatımın Canını tavsiye ediyoruz. Ve hemen ardından tabii 2 numara Balbalan bir Kurtele Kürüsü safkanı Kadir Demirel idaresinde izleyeceğiz. Onun da etkili olması burada beklediğimiz bir durum. Kalan isimlerden de 9 gün evvel kazanan Fatih Rüstem Bebek idaresindeki Semendin Gücü 5 numaraya şans tanıyarak burada toplam 4 atlı bir oyun yapabiliriz arkadaşlar. Bu bir sıralamadır. Yani dileyen 3 atta da bırakabilir. Tamamen tercihinize kalmış. Bu koşu için plan bu yönde. İkinci koşu saat 2.30'da şart 3, 4 yaşlı Arap atları 2000 metrede kum piste çıkacaklar. Kıvırcık Oktay ve Asıl Oğul Ekür olarak koşuyorlar. Evet, buradaki favorimiz tabii 5 gün evvel de kazandı. Hışman Çizik'le Utkan 4 numara. Utkan galibiyete çok yakın. Yani Erişen Berk ne kadar etkili olabilecek, Rüzgar Delen ne kadar etkili olabilecek, bunlar yarışın kaderini belirleyecek gibi gözüküyor. Ama Utkan'ın ben kazanması bekliyorum. Bu risk alınabilir. 4 numara Utkan Bankotek olarak bırakabiliriz burada arkadaşlar. Hışman Çizik idaresi 4 numara Utkan Banko Tek diyoruz arkadaşlar bu yarışta. Yani sıralı ikili de istiyorsanız denemek için 4 arkası 2 en muhtemel gibi gözüküyor. Üçüncü koşuda 5 at start alıyor. Karar vermenin biraz zor olacağı bir yarış. Şart 4, 2 yaşlı İngilizler 1000 metre çim pist yarışı. 5 numara Secret Shot ilk kez start alacak. O muhtemelen burada bir tabela durumu kovalayacak gibi gözüküyor. Diğer 4 atın da çim pistte galibiyeti var. Charming Girl bir tane fazladan yarış koştu. 3. oldu. Onun da öyle bir durumu söz konusu.
Kestirmek çok zor burada. En net öneri burada 1-2-3-4 yapıp 4 atla geçilmesi yönünde. 1 numara Capital Selim Kaya biniyor. 26 gün evvel koştu kazandı. 2 numara Diluvio Müslüm Çelik biniyor. 26 gün evvel koştu kazandı. Charming Girl'den bahsettik. Halis Karataş biniyor. Bir galibiyet çim ve bir tane üçüncülüğü var sentetikte. Ve Emrah Sincan'ın bineceği Kızımsın Dilber'de burada 18 gün evvel bir galibiyeti olan ve 52 kiloda en düşük kiloda diyeceğimiz burada rakipler açısından değerlendiriyorum tabii ki. Safkan konumunda. O yüzden 1-2-3-4 yapıp garantiye gitmekte fayda var arkadaşlar. Geldim dördüncü koşuya. Saat 3.30'da 14 handikap 3 yukarı İngilizler 1200 çim pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunuyor. Favori olarak göstereceğim isim sizlere Müslüm Çelik idaresi Angel Quest 7 numaradır. Yani bu atın bir hafta evvelki dördüncülüğü olmasaydı burada favori olarak gösteremezdim. Son yarıştaki dördüncülüğü sayesinde burada favori hanesini kaptı. Kadir Demirel'le Yavuz Erim 3 numara, yine iddiası yüksek bir safkan. Bir altıncılığı var son yarışta ama daha evvelki yarışı ikincilikle tamamlamış bir safkan. Bu sebeple burada oyunumuzda yer aldı diyebiliriz. Peşi sıra burada Ali Akgöbek'le bir numara Burak Star'a şans tanıyacağım ki bu Burak Star da 11 gün evvel yarış gördü. Geçen sene de bir iyi bir kötü koştuğu çim yarışları var gördüğünüz üzere. Sevdiği bir mesafe, o yüzden etkili olması bekliyorum. Grupta müsait olduğu için şansı artacaktır. Arkadaşlar 7, 3 ve 1 bu koşuda yeterli gözüküyorlar ama daha fazlası tabii ki mümkün. Yani burada başka safkanlara da şans tanıyabilirsiniz. Bu yarışla ilgili olarak ben bir geniş kupon durumu düşünmedim. Şöyle düşünmedim. Tabii ki üzerine düşündük acaba çıkar mı diye ama bir geniş kupon çıkartamadım burada. Pek fazla bir aday isim göremedim çünkü galibiyet açısından. Onu da belirtmek istiyorum. Gelelim 5. koşuya. Bu arada bir önceki koşu ikinci altılı başlangıç ayağıydı bilginize. 5. koşu saat 4'te meydan dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizleri 1600 metrede çim pistte seyredeceğiz. Burada izleyeceğimiz safkanlar şöyle gösterelim. Toplam 16 adet isim bulunuyor. Ya tabii ki maiden bir yarıştan bahsediyoruz. O yüzden ona göre tabela durumları belirleyici olacak. 18 gün evvel ikinci olan Müslüm Çelik'le 5 numara Seyyah'ın favori. Ardından 3 yarışta 3. elde eden bir isim. Burada gördüğünüz üzere şöyle tekrardan geriye gelelim açalım. 16 numara arkadaşlar Southern Rain, Hışmatçısı giderseki safkan. İlk startında Taurasi 13 numaraya şans tanıyacağız. Gökhan Kocakaya dersi izleyeceğiz bu ismi. Yani şöyle bir kaba taslak bakacak olursak tekrardan değerlendirme açısından burada 5 numara, 10, 16 numara ve 13 numara. Bu 3 at daha avantajlı. Geniş kuponlar için ise tavsiyem 1 numara Lion Light Nina, Mehmet Salih Çelik'le birlikte iyi bir isim. Burada tercihlere alınıp 4 ata kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Burada 5. bir ata gerek duymadım. Yani tabii ki yazılabilirdi ama bence verdiğimiz 4 attan birisi kazanır.
6. koşu saat 4.30'da kısa vade 9, 3 yaşlı İngilizler 2200 çim pist yarışı. İlk altılı için bir bankotek zaten vermiştik biliyorsunuz. O yüzden burada öyle bir zorunluluğumuz yok. Favorimiz Zamburaga 13 numara Gökhan Kocakaya ile birlikte 13 gün evvel şimdi ikinci oldu bu safkan. Ardından Halis Karataş idaresinde Dragon Force 5 numarayı önereceğim. Engin Ateşler'in sahibi olduğu safkan dış startla 13. kulvardan çıkacak. 29 gün evvel ikinci oldu. 54 günlük arasına rağmen burada Mehmet Salih Çelik'le Kuta 4 numaralı safkana şanslanıyorum. 1 numara Albayrak Selim Kaya idaresinde ve Ayhan Kurşun'la birlikte Broarts 3 numara bu koşuda diğer fırsat tanıyacağımız isimler konumundalar. Bu atlara da fırsat verilebilir dediğimiz üzere. Evet, bu şekilde bu yarışı geçeceğim ama tabii buranın zor bir yarış olduğunu unutmayın. Yani burada önermediğimiz isimler de çok kaliteli safkanlar. Hani dışarıda bırakmak gerçekten zordu atları. Yani tek tek isim isim saymayayım ama dışarıda bıraktığımız atların da gerçekten kaliteli isimler olduğunu biliyorsunuz. 7. koşu saat 5'te kısa vade 9, 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum pist yarışı olacak. 6 at var, Patrick Wilding'le Countach Ekür olarak koşmaktalar. Arkadaşlar ben burada tek geçme taraftarıyım. Hangi ismi diyecekseniz Özcan Yıldırım'la Zolomum diyorum. Yani bu mesafenin zaten en zirvesini temsil eden safkanlardan birisi baktığınız zaman 2.07.85 derecesiyle de zaten bunu ispat etmiş bir isim. Zolomum formda. Bu sene 5 yarış koştu, ikisini kazandı. İlk üçün dışına hiç çıkmadı. 21 gün evvel en son start aldı. Yani Baybarsan, Speed Lane gibi safkanlar var burada. Onu zorlamaya çalışacaklar ama Zolomum kazanır arkadaşlar. 2 numara Bankotek. 8. koşu saat 5.30'da şart 5 mücadelede yamak bir aprantiler binecek. 4 yukarı Araplar 1600'de çime çıkıyorlar. 8 safkan var arkadaşlar. Ben şahsen burada favori olarak ekürleri görüyorum. Bilhassa 2 numara Sıkı Dost 11 gün evvelde çim ikinciliği var. Ardından 1 numara Las Fatih çok kaliteli bir safkan. 9 gün evvel de sentetikte ikincilik çıkardı. Ve burada tabii iki yarıştır ikinci gelen Mucize Han 8 numara ve peşi sırada 6 numara Azimli oyunda yer bulabilirler kendilerine. Bu safkanlara da fırsat tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Yani gene dışarıda bıraktığımız etkili safkanlar var burada. Onu bir göz ardı etmeyelim. Bir de apranti yarışı. Ben yine de verdiğimiz oyunun yeterli olması bekliyorum. Onu söyleyeyim ya. Ona göre zaten seçiyoruz. Yani 2 numara, 1 numara zaten çok kuvvetli isimler. Bir de üstte 8 ve 6'yı da ekliyoruz. Yani burada gayet yeterli. Ama şunu söyleyeyim. Mesela Atabeyli, Dinamit bunlar tehlikeli isimler. Ne olursa olsun dikkat edilmesi gereken safkanlar ama Bu yarışta tercih edemiyoruz. Yani çünkü daha başka öncelik tutmamız gereken isimler var. 9. koşu saat 6'da meydan dişi 3 yaşlı İngilizler 1600 çim pist yarışı. Burada izleyeceğimiz 16 adet safkan var. Gördüğünüz gibi son yarış Wordpad'le Scorcher ekür olarak koşuyorlar. Arkadaşlar biz burada zaten bir ekürüyle başlayalım. 14 numara Scorcher Ayhan Kurşun'la birlikte 2 tane sentetik tabelası olan bir at ilk tercihim oldu. Gökhan Kocakaya'nın 13 numara Sardinya'yı da tavsiye ediyorum. 21 gün evvelki yarışı önemli değil. Daha belki iki performansı bizim için önemli. Ona bakın derim. Leo Melo 8 numara Mehmet Akyavuz'da iki yarıştır 4. lig elde ediyor. Bu sene de daha yeni yeni başladı. O yüzden tempo tutturdu artık. Bu yarışta kazanabilir. Öneriyoruz. Geriye kalan isimlerde çok fazla bir çimcilik durumu görmüyoruz. Yani o yüzden net bir şey söylemek zor. Sadece bir 37 gün arasında bir Enfesi Çetin başına Monbiju 10 numaraya. Bir de geçen seneki son yarışlarda çim pistteki performansı ötürü Kurtar Ekürüsü Safkan Ercan Çankaya dersteki Reason and Logic 12 numaraya geniş kupon için şans tanıyabiliriz. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer video yayında bahsettik. 7. koşu 2 numara Zolom'un Bankotek dedik. İlk altılıda da yine biliyorsunuz ki Bankotek'imizi zaten sizlerle paylaşmıştık. İkinci koşudaki 4 numara Utkan demiştik. Evet, İzmir yayında 10 koşu seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.